Merhaba herkese. Bu videomda Merkür hakkında birkaç bilgi vereceğim. Beni dinleyenler için şimdiden teşekkür ederim. Merkür gezegeni, Güneş sistemimizdeki en küçük gezegen. Merkür gezegeni, gezegenler içinde en küçük ve Güneş'e en yakın olan 50 kilometrelik bir hıza sahiptir. Bu özelliği ile en hızlı gezegen olarak bilinmektedir. Böylece bir yıl 88 güne eşit olmaktadır. Gri ve kahverengiden oluşan kalın bir yapısı bulunmaktadır. Dış tabakası çok kalın olmasına rağmen iç atmosferi oldukça incedir. Aynı zamanda karasal bir gezegen olarak da bilinen Merkür, uydusu olmayan iki gezegenden biridir. Bünyesinde barındırdığı kaya ve ağır metaller nedeniyle en yoğun ikinci gezegendir. En yüksek yüzey sıcaklığına sahip olmakla bilinir. Ancak Güneş'e yakın olması dahi onu en sıcak gezegen yapmaya yeterli değildir. Bunun sebebi olarak ince atmosfer yapısı gösterilmektedir. Krater, uçurum ve ova oluşumunda yer alan üç önemli unsurdur. Akşam ve sabah çok yönlü bir şekilde görüntülenebilmektedir. Merkür, çıplak gözle görülen gezegenler arasında yer almaktadır. Merkür'ü ilk kez gözlemleyen kişi Galileo'dur. Bu gözlemini 1631 yılında yapmıştır. Günümüze kadar az sayıda uzay aracı gönderilebilmiştir. Bunun nedeni Merkür'ün Güneş'e çok yakın olmasıdır. Merkür'e ilk gönderilen uzay aracı Mariner 10'dur. Bu araç tarafından gönderilen fotoğraflar sayesinde yüzey yapısının hemen hemen yarısı hakkında bilgi sahibi olunmuştur. 2003 yılında NASA tarafından fırlatılan Messenger isimli uzay aracı ise Merkür'ün daha önceden görüntülenememiş olan Güney Kutup bölgesini fotoğraflamıştır. Bu gezegenin ismi teknoloji, iletişim ve düşünceyi temsil etmektedir. Merkür gezegeninde oksijen olmaması ve aşırı sıcak ya da soğuk iklim şartları nedeniyle yaşam sürmek mümkün değildir. Eksantrik bir yörüngesi bulunmaktadır. Sıvı bir çekirdek yapısı mevcuttur. Gece ile gündüz arasındaki en yüksek oluşan sıcaklık farkı Merkür'de gözlenmiştir. İki kutuplu manyetik alana sahip bulunmaktadır. Adını hızlı olma özelliğinden dolayı Yunan tanrısından almıştır. Çapı 4880 km olan Merkür gezegeni Ay'dan büyüktür. Merkür'ün yer çekimi dünyada bulunan yer çekiminin %38'ine denk gelmektedir. Ayrıca dünyanın %5.4'ü kadar bir hacme sahiptir. Merkür tıpkı dünya gezegeninde olduğu gibi bir tektonik ve aktif bir yapıya sahiptir. Gezegenler içinde tam olarak gözlemlenebilen tek gezegen Merkür'dür. Görsel açıdan dünyanın uydusu Ay'a bir hayli benzemektedir. Boyut olarak ise içinde yaşanılan dünyanın yalnızca 1/3'üne tekabül etmektedir.
Peki gezegenin özellikleri nelerdir? En son 14 Mart tarihinde Pi günü kutlamasının yapıldığını biliyoruz. Merkür'ün yüzeyinden bakıldığında Güneş'e dünyadan bakıldığından görünüm olarak 3 kat daha büyük görünmektedir. Hatta güneş ışığı 7 kat fazla parlaklık derecesini yansıtmaktadır. Özellikle güneşe olan yakınlığı göz önüne alındığında yine de güneş sistemindeki en sıcak gezegen değildir. En sıcak gezegen olarak yoğun atmosferi sebebiyle Venüs gezegeni gösterilmektedir. Merkür'ün özellikleri şunlardır. Güneş sistemindeki en ufak gezegen unvanına sahiptir. 58 milyon kilometre ile Güneş'e en çok yakın olan gezegen olarak bilinmektedir. Merkür'ün bir günü 59 dünya gününe eşittir. Gece ve gündüz döngüsünün 175 dünya gününe eşit olduğu NASA kayıtlarında belirtilmektedir. Karasal gezegen olarak bilinmektedir. Özellikle dünyanın uydusu Ay gibi katı zemine sahiptir. Hatta bilinmesi gereken en önemli şey Merkür gezegeninin uydusu yoktur. Merkür ve Venüs gezegeni uydusu olmayan gezegenler olarak bilinmektedir. Özellikle gece olduğunda gezegeni aydınlatan hiçbir ışık bulunmamaktadır. Gezegenle ilgili ilginç bilgilerimiz şunlardır. Merkür'ün yumurta şeklinde bulunan yörüngesi sebebiyle sabah güneşi önce yükseliyor sonra batıyor, ardından tekrar yükseliyor. Hatta aynı olay gün batımında ters yönden tekrar gerçekleşmektedir. Merkür volkanik patlamalar sonucunda oluşan bir gezegendir. Gezegende lav alanlarının varlıkları devam ediyor. Hatta yüzeyinde volkanik faaliyetlerden oluştuğu düşünülen hareketliliğin izlerini taşımaktadır. Dünyamızda olduğu gibi tektonik hareketleri bakımından aktif gezegen statüsü taşımaktadır. Merkür'ün çekirdeği soğuma gösterirse yüzeyinde dünyada olduğu gibi uçurumlar oluşur. Bu nedenle Merkür var olmasından bu yana 1,5 kilometreye yakın çapını kaybettiği düşünülmektedir. Gezegenin üzerinde mevsimler oluşmuyor. Hatta yeryüzünde elde edilen bilgilere göre yer çekiminin %38 kısmına sahip bir atmosferi bulunuyor. Merkür gezegeni hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.